They might be watching you. Artillery, danger close.
Arkadaşlar hepinize selam. Bu videoda Bloody'yi anlatıyorum. Önce karakter özelliklerini anlatacağım. Sonra gameplay videosunu geçeceğiz. Bu arada Ranked'da çektim videoyu. Eğer karakter özelliklerini biliyorsanız direkt videoya geçin. Bilmiyorsanız hemen ben bir anlatayım. Abi pasifi Tracker. Ayak izi yani. Düşmanların ayak izini bir dakikalık bir sürede gösteriyor. Sanırım bir dakika olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Ayak izleri takip ediyorsunuz. Onu da ekrana koyacağım. Fotoğraf halinde. Q'su scan atıyor. Şu şekilde. Tarıyor yani. Duvar arkası fark etmez. Duvar arkasından da tarıyor. Çok zevkli bir çar ya. E-spor'da falan çok oynanıyor. Biraz da gaza getiriyor yani. Meta bir şampiyon bu. Ultisi avcı modunu açıyor abi. Şöyle Best of the Hunt diye. Knock aldığınızda süresi uzuyor bu arada. on saniye kadar uzuyor diye hatırlıyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Açtım ultiyi. Ekran siyah oluyor. Üstte bir süremiz var yirmi sekiz saniye. Düşmanlar kırmızı gözüküyor. Hareket hızımız artıyor. Yani bildiğin köpek oluyor karakter. Ulu kurt oluyor abi. Ulu kurt. Hızlı koşuyorsunuz. Knock aldığınızda uzuyor süresi. Bu şekilde. Yerdeki ayak izleri falan her şey daha belirgin oluyor. Yani bildiğin köpek oluyorsunuz ya. Çok bir şey demeyelim. Bir de bu karakter Recon karakteri. Reconlar ne yapar? Tarayıcı yani bunlar. Haritada düşmanların yerini gösteren belirli radarlar var. Onlara bakıp düşmanların yerini görebiliyorsunuz. Onlara bakıyor yani. Recon bu şekilde. Şimdi gameplay'e geçeceğim. Gameplay'e geçmeden önce abone değilseniz bir aboneliğinizi alırım. Hepinize iyi seyirler şimdiden. Böyle bir bomba salladım gibi. Knock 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 knock. Use crack.
Very low.
Knock. He running.
Okay, let's get him.
Oğlum Blood'dan kaçamazsın.
Crack. Aşağı atlaman senin için daha kötü oldu kanka. Ha, ben aşağı atladığını tahmin etmiyorum tabii ki. Ya kaçacağım da şimdi. Öyle işte. Öyle kurtul yani. Bu kadar kovalattırıyorsun. Ultisi olan Bloody'den böyle kaçılmaz yani. Daha demin ultim yoktu ama geliyordu zaten. Ya kovalamak çok da mantıklı gelmiyor ama biraz açlık yaptım ben. V P lazım abi, rank atlayacağız hadi. Burada bir fight dönüyor gibi. Ulti açar açmaz aşağı düştüm ya. Çok kötü bir pozisyondayım. Ulti boşa gidecek. Aynen öyle. Alan dışıymış orası. Bizimkiler şuradaki adamlara sıkıyor. Karşıdalar. Scope yok ya. Adamı yakalayamıyorum ki.
Lan öl lan. Hmm, önümüze inecekler değil mi? Bunları vurmamız lazım. Bak. Acele etmeyelim. Alabileceğimiz bir şey varsa alalım hemen. Tekrar basalım. Tekrar ultimiz gelsin. Seriden go. Burada bir takım var ama benim scope'um yok. İnan göremiyorum ya. Göremiyorsak yapacak bir şey yok. Diplerine gireceğiz. Allah. Turbo Charger'da Havoc'u var. Acımam, alırım valla. I need scope guys, please.
Like, what's up?
Okay okay thank you. Tekrar ulti kartı basacağım.
No, <laughs> I kinda need one too.
<laughs>
It's okay.
Medimiz de var ki.
Nice.
O ne yapıyor lan orada? Hiç bakmadım. They fighting. Be careful, hey, Kraber.
Let's go, let's go. Aha, önümde lan.
Yeah, they're cracking.
He's one. Kim neredeymiş şimdi bir görelim. Bunlarda da mı Wattson var yoksa? Bunu bir basayım. Fuck man.
I get you maybe.
Don't die bro. Resing me. I'm resing.
One squad.
I'm resing.
I'm healing.
We get zone.
Wait wait, chill chill chill. Let him fight, let him fight guys.
Yeah, yeah.
Abi savaşmaları lazım. Biz böyle giremeyiz. Ha, alt taraftayız yani. Bir Creeper var. One knock. Lifeline knock. Reis yılan gibi oynamalıyız. Two knock.
Nice.
Öyle havada uçarken aniden yakalarım.
Got one more here.
Lifeline kendini kaldırmış.
Oh, we're coming to you, we're coming to you.
Two knock. Bitti galiba oyun. Ee, nerede oğlum bunlar?
There's one.
Hmm. G G mate.
Nice, good shit.
Nice.
G G bro. Çok chill ve sakin oynadık ve kazandık abi. Abi bırak fightlasınlar, adamlar girecek zaten. Bizde Recon var yani, Bloody var, ben varım. Ben size tarayacağım, vuracaksınız abi, sakin olun ya. Burada ben varım ya. Güzeldi. Bloody çok güzel. Oynaması çok sarıyor abi. üç tane ulti kartı bastım. Sürekli ultim geliyor. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.